Efendim iyi sabah, e, iyi sabahlar diyesim geldi. Haber Ekstra'dan alışım, iyi akşamlar dileyerek başlayalım programı. Bir gündem özelde birlikteyiz. üç dört gündür sağ olsun bizi kırmadı. Çok teşekkür ederim sevgili il müdürümüze, AFAD İl Müdürümüze. Sayın Mustafa Türker, defalarca program yaptık. Her program çok açıklayıcı geçti. Bu defa da kırmadı bizi sağ olsun. Ve stüdyoda e, çok merak edilen konu vardı. Bugün bunlara açıklık getirmeyi düşünüyoruz. Bizi kırmadığınız için çok teşekkür ederiz. Sayın Sayın Müdürüm, hoş geldiniz.
Estağfurullah. Estağfurullah.
Nasılsınız?
Hoş bulduk. Hayırlı akşamlar diliyorum ben de.
İyi akşamlar olsun.
Bütün izleyenlerimize e, hayırlı akşamlar diliyorum. Güzel bir hafta sonu inşallah olur, geçirirler.
Amin, amin.
Yazın da sıcaklığını hissettirdiği bu günlerde inşallah daha güzel günlere hep birlikte el ele kavuşmak ümidiyle diyorum.
Pratik şöyle bir şey söyleyelim mi Sayın Müdürüm? Sanki altıncı aya girersek o artçılar falan da biraz sizi korkutmaktan uzaklaşmaya çalışacak demişlerdi.
Tabii ki.
altıncı aya girdik. Yani o korkunç hikayeden sonra e, bu arada dün onun haberini yaptı arkadaşlar.
Evet.
on dokuz bin küsür e, sallanmayla Kahramanmaraş'tan sonra en fazla artçının olduğu memleket bizmişiz. Yani Malatya'ymış.
Yani şu ana kadar toplam kaydedilen, depremden sonra kaydedilen artçı sayısı kırk iki bin üç yüz elli civarı.
İnanılmaz rakamlar bunlar. Malatya özelinde Pötürge'de görüyoruz, Darende'de görüyoruz, Doğanşehir'de görüyoruz, Akçaada'da görüyoruz.
Yani her yerde görmemiz mümkün. Bu kadar büyük bir depremin ardından doğal olarak artçılar bir müddet daha devam edecek.
Aynen öyle. Evet. altı aydan sonra düşmeye başlar dediler. Biz altı aya girdik. İnşallah yavaş yavaş o korkutucu senaryolar gelecek kalacak gibi. Şimdi Sayın Müdürüm, sizin için çok aslında yoğun geçtiğini bildiğim bir iki bin yirmi depremi var. yirmi dört Ocak tarihli. Akşam on dokuz elli yedi mi yirmi elli yedi mi?
Evet, Elazığ Sivrice depremi.
Saatini bir an çıkarttım, yirmi elli beş.
yirmi elli beş gibi.
Ondan sonra aslında hiç şey durmadı değil mi? Yani o deprem de bizim bin dokuz yüz doksan dokuz depremi gibi milat olabilecek depremlerden biriydi.
İlimiz için öyle tabii. Ve, ve komşu ilimiz Elazığ için.
Ondan sonra hiç durmadı herhalde.
Evet, öyle sayılabilir.
Elazığ için daha yıkıcıydı değil mi o?
Yani oradaki hasar sayısı buradan daha fazlaydı. iki bin yirmi yirmi dört Ocak depremi.
Hı hı.
Merkez üssü orasıydı malumunuz. Ancak e, bizim de bitişik olan komşu ilçelerimizden başlamak üzere Pütürge, Doğanyol, Kale ve Battalgazi e, ciddi derecede etkilendi.
Doğanyol Pötürge. Hı hı.
O depremden sonra herhalde işin miladı değişti. Yeni bir takım şeyler, uygulamalar başladı. Tabii AFAD burada çok önemli bir kurum olarak ortada. Siz de içindesiniz. Hiç durmadı diye düşünüyorum çalışma e, konumu. Bizim burada hasarlı evler falan da vardı. Yıkılan evlerimiz de oldu.
Evet.
E, Malatya merkezde ama herhalde hiç durmadı.
Çalışmalar mı kastediyoruz?
Evet.
Yani öyle tabii. Ülke genelinde öyle diyebiliriz Rıfat Bey. Çünkü sebebi şu, e, artık dünya genelinde bir takım coğrafi değişimler mi diyebiliriz, iklim değişikliği mi diyebiliriz.
Kesinlikle evet.
Farklı farklı isimler kullanılabiliyor. E, değişiyor. Bunun sonucunda da dünyanın her yerinde olduğu gibi ülkemizde de farklı afet türleriyle karşılaşabiliyoruz. Son üç yıldır yoğun olarak bir taraftan ana e, konumuz, ana gündem maddemiz deprem olmakla birlikte sel ve orman yangınları da yine ülkemizde ciddi derecede hasara, can kaybına e, sebebiyet veren afet türleri olarak karşımıza çıkıyor.
Evet, evet, evet. Hı hı.
İşte Temmuz ayıyla birlikte yine başta Ege ve Akdeniz olmak üzere e, yoğun sıcaklıklarla birlikte diğer etkenleri de hesaba katarsak muhtemeldir ki, umarız hiç olmaz, e, orman yangınları için bir teyakkuz durumu söz konusu. Ona göre tedbirler öncesinden alınmış, planlamalar yapılmış. Tüm bunlar iki bin on dört yılında resmi gazetede yayınlanarak yürürlüğe giren Türkiye Afet Müdahale Planı kapsamında konu ile doğrudan ilgili kurum ana çözüm ortağı olmak üzere diğer kurum ve kuruluşlarında e, el birliğiyle çalışarak e, olayın e, akut günleriyle birlikte sonrasındaki iyileştirme çalışmalarını da yine bir plan dahilinde bütünleşik afet yönetimi kapsamında değerlendirip sonuca gitmeye çalışıyor ilgili kurumlar AFAD koordinasyonunda.
Bizim bir simülasyonumuz var değil mi bu konularla ilgili? Yani devamlı üzerinde çalıştığımız e, deprem meselesi dahil olmak üzere hangi kurum nerede ne şekilde görev alacak?
Tabii onun e, planları var. E, her yıl ve yılda bir iki kez bazen duruma göre güncellenen ve e, saha başı, sahada ve masa başı tatbikatlarla da e, durumu nasıl pratize edebiliyoruz, nerelerde eksik kalıyoruz, e, nereleri daha fazla e, dikkate almamız, çalışmamız gerekiyor.
Değişebiliyor.
Bunların hazırlıkları sürekli yapılıyor. Ancak bu her zaman her şeyi her istediğimiz şekilde yönetebileceğimiz manasına gelmiyor.
Hı hı.
Yani malumunuz işte altı Şubat depremiyle birlikte on bir il doğrudan peşi sıra meydana gelen artçılarla vesairelerle de yaklaşık on sekiz ilin de toplamda etkilendiği, nereden baksanız aşağı yukarı yirmi milyona yakın nüfusun doğrudan etkilendiği, e bunların akrabaları, oraya göreve giden insanlar, efendim oradaki ailelerin diğer illere geçici olarak da olsa bir tahliye olması vesaireyle birlikte bütün ülkenin etkilendiği, ciddi derecede etkilendiği bir afet olarak karşımıza çıkıyor.
Olağan dışı.
Bu öngörüyle, bu senaryolarla, sizin ifadenizle, simülasyonla iki bin on dokuz yılında muhtemel bir Maraş depremi çerçevesinde yirmi altı ilin katıldığı bir tatbikat icra edilmişti.
Evet.
Hem fiilen sahada hem de masada Ekim ayının başlarıydı hatırlarsanız ve üç güne yayıldı bu tatbikat.
Hı hı.
Ve diğer tatbikatlardan farklı olarak da kayıp saatli bir tatbikattı. Günü belli ama saati belli değildi. Sayın Bakanımızın talimatıyla uygun gördüğü bir saatte gerçek bir olay gibi başlandı ve her il bulunduğu yerden görev yapacağı yere harekete geçerek bir gerçeklik örtüşmesinin ne kadar sağlandığı test edildi.
Anlık. Hı hı. Hı hı.
E, onun dışında diğer zamanlarda da konuyla alakalı gerek il düzeyinin,
Ama bütün vilayetler Maraş özeline gitti.
tabii hani beklenen bir şeydi ya, muhtemel bugün konuşulan işte Marmara depremi gibi, daha önce meydana gelen depremler gibi vesaire.
Oradaki şeyde. Tabii tabii tabii. Evet, evet, evet.
Tabii gününü, saatini ve hangi şiddette olacağını, e, tam olarak nerede olacağını bilme şansımız yok. Ama bilimsel olarak bazı öngörüler dün de vardı, bugün de var.
Doğru.
Dolayısıyla bu öngörüler çerçevesinde kurum ve kuruluşlar e, bir ahenk içerisinde, tabiri caizse bir senfoni orkestrası gibi bir maestro başkanlığında e, buna hazırlıklarını, çalışmalarını zaman zaman tatbikatlarla, e, uygulamalarla deniyor, görüyor. Ama hiçbir zaman hiçbir tatbikat gerçeği gibi olması mümkün değil.
Hı hı. Evet.
Çünkü tatbikatta sınırlı sayıda insan e, fiilen görev yapıp e, seçilen bölgelerde icra edilirken gerçek olaylarda bilmediğimiz zamanlı ve merkezli ve büyüklükte bir afet türüyle karşılaşıp ona önceden hazırladığımız hazırlıklar çerçevesinde bir reaksiyon almamız söz konusu oluyor.
Hı hı. Hı hı.
Ee, ve birden fazla e, değişkenin birden fazla şarta bağlı olarak ortaya çıkaracağı bir durumdan bahsediyoruz.
Hı hı.
Bir fizik ya da matematik kuralı gibi bir formül uygulayarak her zaman istenen ve beklenen ölçüde ve sürede e, sonuca gitmemiz mümkün olmayabilir.
Hı hı. Şimdi Maraş'a gittik. Onu çok iyi hatırlıyorum hakikaten. Buradan ekibin nasıl gittiğini de hatırlıyorum. Ee, dediğiniz gibi zamanı belli değil, Sayın Bakan'ın startıyla başladı iş.
Evet.
Ee, üstüne üstlük bir de bu sene şey yaptık değil mi? Düzce depreminin yıl dönümünde de biz bir tatbikat yaptık.
Düzce depreminin on iki Kasım'dı. Yıl dönümüyle birlikte, yani Aralık ayında da Düzce'de yine bir deprem meydana geldi malumunuz.
on iki Kasım aynı saatte. Ya evet öyle oldu hakikaten. Evet.
Ee, bir müddet ben de orada görevde bulundum.
Hı hı.
Ee, bir nevi, tabirimi mazur görürse değerli izleyicilerimiz, bir nevi tatbikat gibiydi. Allah'a şükür doğrudan tamamıyla yıkılan bir binamız yoktu Düzce'de. Etkilenen insanlarımız vardı.
Düzce'de üç kat civarında mı imar?
Genelde öyle bir artı üç gibi gidiyor.
O büyük depremden sonra buna dönmüşler. Ama hiçbir sıkıntı olmadı değil mi?
Evet, evet, evet.
Genel olarak olmadı.
Ee, büyük bir sıkıntı olmadı, öyle diyelim.
Çok güzel bir şeydi o.
Çok şükür. E, ama tabii hasarlı binalar vardı. E, ağır hasarlı binalar da vardı ama e, can kaybı olmadı, şükürler olsun.
Çok önemli bir şey bu tabii.
Ciddi bir yaralanma söz konusu olmadı. E, gönül ister ki hiçbir kayıp olmasın, ne can ne mal, ama bunu engelleme şansımız yok.
Ya elbette ki.
Fakat hasarı azaltma ve tedbir noktasında her zaman yapabileceğimiz şeyler var.
Bir şeyler var. Şimdi Sayın Müdürüm, e, aslında sizinle program öncesinde şu ortamda hemen konuştuğumuz bazı şeyler vardı. E, tabii acı büyük. E, Malatya'da bin iki yüz otuz yedi e, yaşamını yitirmiş vatandaşımız var. E, binlerce yaralımız oldu. E, yüz binleri bulan bağımsız e, birimle ilgili kimine yıkım kararı çıktı, kimine hasar çıktı, hasar tespitleri falan sırasında. Büyük bir hikaye. Ee, şunu çok konuştular. Ne olursunuz bunu da konuşalım. Ben sizin samimiyetinize binaen soracağım. Efendim, Hatay'daki hikaye mi büyüktü, Adıyaman'daki mi büyüktü, Maraş mı büyüktü, bizim sesimiz daha mı az duyuldu, daha mı çok çıktı? Yani e, o bölgenin tamamını gezmiş insanlardan dinlediğim kadarıyla Antakya olayı çok farklı bir olay gibi görünüyor. Ya da bana hep öyle geldi. Ben gitme şansı bulamadım. Ama Antakya, Hatay'ın merkez ilçesi çok kötü gibi görünüyor. Adıyaman ve Maraş'ta da vefat sayıları çok oradaki gibi. Biz de e, ayaktayız ama içine girebilecek evimiz falan konusunda ciddi sıkıntılarımız var. Çarşı konusunda problemlerimiz var. Nasıl bir analiz, bakış yapısı yapabiliriz?
Ee, öncelikle şunu söylemek istiyorum. Niye kıyaslıyoruz? Bununla nereye varmak istiyoruz?
Ha, o ayrı bir hikaye.
Hı. Bunu bir tarafa koyalım.
Çok sesi duyulması çok fazla bir şey alması anlamına mı gelir mesela? Bilemiyorum artık millet nasıl düşüncü bunu.
Ya da bu e, bu kadar büyük bir olayın yaşandığı bir şeyde bunu, özür diliyorum, sanki bir yarışmış gibi algılamak.
Ha, birincilik, ikincilik gibi.
Ha, yani yanlış. Şu bir gerçek. Ee, Bu saydığımız dört ilde çok ciddi derecede etkilendi.
Evet.
Diğer illerde etkilendi. Ama Hatay'ın ya da sizin ifadenizle özellikle Antakya'nın kendi özelinde durumları var.
Evet, merkez için.
Maraş'ın kendi özelinde durumları var.
Hı hı.
Malatya'nın kendi özelinde durumları var. Adıyaman'ın kendi özelinde durumları var. Bizim Allah'a şükürler olsun keşke hiç olmasaydı. Can kaybımız daha az diğer illere göre. Bu depremin de az hissedildiği manasına gelmiyor.
Evet.
Sizin de ifade ettiğiniz gibi bizim çarşı merkezimiz ya da bir başka ifadeyle ticaret merkezimiz yok oldu. Diyebilir ki bazı izleyicilerimiz, yani biz can kaybından bahsediyoruz, ticari merkez ya da binanın zamanı mı? Bunlar birbirine bağlı şeyler. Hayat devam ediyor,
Şehirde kalmak, devam etmek anlamında falan çok de önemli şeyler.
devam ediyor ve bir afetten ya da acil durumdan sonra, o akut dönemi atlattıktan sonra e, insanlar yaşamını sürdürmek ve daha iyi şartlarda yaşayabilmek için bir çaba ve beklenti içine giriyor ki bu son derece normal bir şey. Şimdi biz bunun üzerinde durmamız lazım.
Hı hı.
Yoksa Hatay'ınki mi daha fazlaydı, Adıyaman'ınki mi, Malatya mı?
Kimin sesi çok çıktı?
Çok bence tartışılması gereken bir şey değil ve konuşmam, benim konuşabileceğim bir konu da değil. Ee, ama e, hasarı çok büyük olan illerden birisiyiz. Çok fazla etkilenen illerden birisiyiz. Bununla ilgili elbette ki insanların görüp görmemesi, bilip bilmemesi çok önemli değil. Bu süreci devlet yönettiğine göre, devlet bildiğine göre bir sorun olduğunu düşünmüyorum. Bütün iyileştirme planlamaları, çalışmaları da zaten bu yönde gidiyor.
Ya laf aramızda şunu sorabilir miyim?
Şimdi,
Hatay'ın sesi çok çıktı diye o tarafa daha fazla bir gibi bir şey olabilir mi ya?
şimdi herkes, Rıfat Bey, herkes kendi iyiliğiyle, kendi tabiri caizse canıyla meşgul olduğu için Hatay'ın sesi çok mu çıktı ben bilmiyorum. Öyle bir tespitim olmadı.
Ha, siz bu meşguliyetten buna bakmamış olabilirsiniz.
Takip edecek vaktim de olmadı.
Doğru, doğru.
Anlatabiliyor muyum? Ha, e şöyle çok böyle sesi çıkana göre muamele edildiğini de düşünenlerden değilim. Bu da benim zaafım olsun. Öyle söyleyeyim.
Estağfurullah.
E, bu kişisel bir konu da değil. Dediğim gibi bu süreci devlet dediğimiz mekanizma yönettiğine göre, hakim olduğuna göre endişeye mahal yok. Bak Düzce'den konuştuk. Yeni bir şehir doğdu. Yeni ticari alanlar doğdu, faaliyetler doğdu. İnsanlar geldi, yeni yatırımlar oldu. E şimdi bugünden bakıyoruz, ilimizde de Allah'a şükürler olsun bunun doneleri var. Depremin ilk ayındaki, ikinci ayındaki gibi bir donukluk görebiliyor musunuz şehirde?
Ya ben bir ara e, Sayın Valim falan konuşurken e, Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımızla falan geri getirmeyle ilgili şeyler konuşuyorduk. Sayın Valim üç yüz elli sekiz bin kişiden bahsetti. İşte G S M kaydı falan, e, çıkış.
Evet.
E şimdi çok başka bir Malatya'dayız.
Çok şükür daha iyiye gideceğiz. Bu süreci hep birlikte el ele, gönül gönüle, çaba göstererek, dirayetimizi kaybetmeden, basiretimizi kaybetmeden, iradeyle yönetmeye ve götürmeye çalışacağız. Bu sadece bir kurumla olacak bir şey değil. Bunun bütün kurumlarıyla devletin, üniversitelerimizin, <clears throat> sivil toplum örgütlerimizin, gönüllülerimizin, yeri gelecek tek tek bireylerimizin karınca kadarınca çabasıyla, gayretiyle bir çalışma içerisinde sonuca doğru emin adımlarla birlikte ilerleyeceğiz. Ümit varım. Çünkü biz dün ekmek ve sudan bahsediyorduk depremin ilk haftası, değil mi? Ulaşılmasında güçlük çektiğimiz ekmek ve sudan, o yoğun kış şartlarında birdenbire yüz binlerce bağımsız bölümün sizin ifadenizle birkaç dakikada yerle bir olduğu, yok olduğu ve ve bu kadar insanın birdenbire evsiz, barksız, işsiz kaldığı bir ortamda ekmek ve suya ulaşmak için bir düşüncemiz vardı.
Aynen öyle. Bir buçuk dakikalık olduk.
Beraberinde nereye başımızı sokacağız?
Tabii.
En pratik yöntem çadırlar vardı. Hemen akabinde bir sonraki aşaması konteynerlar gündeme geldi. Bunların hepsinde belli bir aşama kaydedildi. Ve bunlarla eşgüdümlü olarak hiç vakit kaybetmeden gerek kırsaldaki köy evlerinin gerek gerekse şehir ve ilçe merkezlerindeki çok katlı afet konutları, konutlarının planlaması, yer seçimi, projesi, efendim ihalesi derken başladı. Şu anda çok katlı afet konutlarından büyük bir kısmının çatıları çakılıyor.
Ben gördüm. Maskenin arkasındaki blokları gördüm.
Köy evlerinin bir kısmı bitme aşamasına geldi. Yani başka bir ülkede böyle bir hız var mı? Bu hiçbir şey yok canım, her şey dört dörtlük, güllük gülistanlık gidiyoruz manasına gelmiyor.
Tabii ki o anlama gelmez.
Ama yani çok hızlı da bir iyileştirme süreci döngüsel olarak devam ediyor. Akşamdan sabaha bitmesini hiç kimse zaten öngörmüyor.
Hı.
Böyle bir şeye kimse de inanmaz. Kimse de söylemez zaten.
Şimdi bu
Ama böyle her zaman karamsar tablolarla artık bu e, memleket bitti ya da Allah bilir ne zaman olur. Yo, Allah bilmiyor. Haşa. Görüyoruz hep birlikte, herkes biliyor. Binalar yapılıyor, köy evleri yapılıyor, diğer iyileştirme çalışmaları devam ediyor. elli dört elli beş tane konteyner kent bitmiş, içine insanlar yerleştirilmiş binlerce. Kırsalda köylerimize, mezralarımıza beş bin iki yüz beş bin üç yüz civarında, beş bin beş yüze yakın bireysel konteynerler dağıtılmış. Ha, yeterli mi? Tabii ki değil.
Devam ediyor çalışmalar. Ve tek kişi dışarıda kalmayıncaya kadar da devam edecek.
Herkesin kafasındaki soru işareti özellikle Kasım ayı falan. Yani bizim asıl soğuklar. Şimdi artık Ekim'de. Bunlarla ilgili her şeyi değerli izleyenlerimiz özellikle soracağım. Ee, bu arada bizim telefon numarası yayınlanıyor değil mi? Sorular geliyor Sayın Müdürüm. Ee, soracağım onları da size ilerleyen dakikalarda. Ee, şüphesiz gelişmeler var. Mesela çadır meselesinden evrilmemize yönelik bir gözlemimiz var şu anda mesela. Ee, mahalle aralarındaki çadırlarla ilgili olarak size bir soru sormamı istiyor izleyenler. Gelen sorulardan bir tanesi. Bunların azaldığını söylüyorlar. Kümelenmeler vardı. Üçlü, beşli, onlu falan. Tabii bu arada e, çadır kentler vardı. E, şeker fabrikası, pancar toplama sahası, Kayseri Araştırma Enstitüsü ve belediye arkasındaki. Onlar kalktı. Mesela vatandaşın en çok sorduğu sorulardan bir tanesi bu. Pratik bütün sorularınızı da bize gönderin. Ne olur ben birbirine benzeyenlerden özellikle sormaya çalışacağım değerli müdürüme. Mesela buradaki çadırların kalkması vatandaşın dışarıda kalması anlamına herhalde gelmiyordur. Yani onlar onlar çadır çadırları mı bir yere taşındı?
Tabii ki değil.
Çadırdan konteynere mi geçtiler? Nasıl oldu Sayın Müdürüm?
Birkaç aşamalı. Biz e, ilgili kurum ve kuruluşlarla işbirliği içerisinde başta çadır kentler ve konteyner kentler olmak üzere e, düne kadar Milli Eğitim'in okulları, pansiyonları, bazı camilerimiz, Kur'an kurslarımız, Kredi Yurtlar Kurumu'nun yurtları, buralarda vatandaşlarımızdan kimlerin kaldığı, durumlarının ne olduğu ile alakalı daima güncel bilgileri tutuyoruz. Ve e, imkanlar üretildikçe de buradan talepler doğrultusunda e, daha iyi şartlara taşıyoruz insanlarımızı.
Hı hı.
Bir üstü konteyner. İnşallah bir üstü de kalıcı konutlarımız olacak.
Yol belli değil mi?
Tabii.
Geçici konu, kalacak yer çadır, konteyner.
Geçici barınma, geçici barınma işe iki aşamalı, çadır ve konteyner.
Hı hı.
Ondan sonra kalıcı konutlar.
Evet.
Evet. Ee, buradan çadır kentlerden özelinde sorduğunuz için söylüyorum.
Hı hı.
Çadır kentlerde kalan afetzede vatandaşlarımızdan kimler konteynerden hak sahibi olabilecek durumda müracaat etmiş veya edememiş çeşitli sebeplerden dolayı biliyoruz. Bunları tek tek hane bazlı, çadır bazlı bilgilendiriyoruz. Böyle böyle bir çalışmamız var. Şu şu zaman aralığında sizleri şu alana alacağız, bilginiz olsun. Ee, bu konuyla ilgili sizi bilgilendiriyoruz diye. Bu bir değerdir.
Bilgilendirmemiz lazım.
Ne kadar bir süre önce o bilgilendirme yapılıyor efendim?
Yaklaşık bir ay öncesinden ortalama.
Bir ay önce.
Diğer, diğer kişiler peki kimlerdi? Diğer kişiler evleri az hasarlı olup da giremeyenler, henüz tadilatını, tamiratını şu ya da bu sebepten dolayı yapamamış, yapmamış olanlar, hasarsız olanlar, psikolojik etkenlerden, korku ve endişeden dolayı bir arada kalma ihtiyacı hisseden, çadırda kalmak ihtiyacı hissedenler. Efendim, onun dışında il dışında bulunup da geri iline gelip kalacak yer temin edemeyenler vesaire.
Hı hı.
Bunları da kendi şartlarında, kendi çerçevelerinde değerlendirip onları da uygun bir şekilde bilgilendirip ya bu süre zarfında evlerinin yaşanabilir hale getirilmesi e, hususunda teşvik edilerek doğrudan konutlarına geçmesi ya da bir müddet daha yine destekle, kamu desteğiyle e, yaşantısını bir başka alanda sürdürmesi, kalıcı konutu e, oluncaya kadar ya da içine girinceye kadar bu şekilde sorunsuz, ajitasyonsuz, daha da önemlisi mağduriyetlere sebebe vermeden e, bu süreci sürdürüyoruz.
Orada şimdi geçişler oldu ama kalacakları yeri bir ay önce bildiler. Muhtemelen konteynere gittiler. Ya da az hasarlı yerde oturan varsa evine dönen de oldu.
Konteynere giden de var, kendi evine dönen de var. Tabii tabii.
Yani oradan başka bir yere evrilmediler.
Ya da yok. Ya da şöyle teklifler de geldi. Onlara da hayır ne münasebet demedik. Öyle bir şeye hakkımız olduğunu da düşünmüyorum. Ben buradaki çadırımı şimdilik istiyorum. Uygun bir yerim var, bahçem var, köyüm var.
Hı hı.
Bir müddet daha yaşamımı orada çadırda sürdürmek istiyorum. Tabii ki siz nasıl uygun görürseniz diyoruz. Ama bu zaman içerisinde çadır alanlarının da normal hayata dönüş noktasında asli alanlarına terk edilmesinin gerekliliğini herhalde sadece düşünen biz değiliz.
Hı hı. Evet. Çok yoğun, çok yoğun klima isteği var Sayın Müdürüm.
Olması gereken bu yani.
Ee, o biraz sonra gireceğiz.
Konteynerlar için mi?
Efendim?
Konteynerlar için mi?
Konteyner için.
Hemen söyleyeyim.
Çok yoğun.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Gündüz Bey'den arayan çok şey yazan çok özellikle.
Şöyle, e, şöyle klimalarımız bakanlığımız tarafından, İçişleri Bakanlığımız, AFAD Başkanlığımız tarafından bağışçılarımızdan temin edilerek süratle e, dün itibarıyla yaklaşık on bine yaklaştı e, dağıtılan klima sayımız. Bunları e, kendi e, ürünlerin servisleri hızlıca monte ediyor. Kalanlarını da e, ilimize tahsisleri yapıldıkça çok hızlı bir şekilde hiçbir yerde bekletmeden doğrudan sahaya indiriyoruz zaten. Gitmesi gereken yere. Orada montajını yapıp şu sıcak günlerin başladığı bu günlerden itibaren e, devletimizin bir katkısı olarak vatandaşlarımıza biz aracılık edip sunuyoruz.
Genel olarak bizim konteyner kentlerde toplam kaç konteyner vardır efendim?
Hali hazırda e, içinde yaşam olan konteyner sayımız on yedi bin civarında.
Hı hı. on yedi bin.
Evet.
Ya bu on yedi bin klima olacak anlamına gelir mi?
Kuruldukça artacak.
Şu anda kaç dediniz klima alımıyla ilgili?
on bini buldu.
Ha yani üçte ikinin üzerindeyiz.
Hemen hemen. Evet.
Yani zamanla artık e, diğerlerini de tamamlayacağız diyorsunuz.
Çok uzun süreceğini düşünmüyorum.
Anladım.
Yani çünkü
Özellikle son dönemde bir hızlanma mı oldu? Son üç beş gün, bir hafta, on gün.
şöyle e, yani imkanlar doğdukça anında sahaya yansıtıyoruz. Yoksa bunlar alınıp da bir yerlerde bekletilip sonra gönderilmiyor.
Anladım. Anladım.
Hatta şunu da söyleyebilirim.
Hı hı.
E, Malatya'da e, sağ olsun bu ilgili firmaların servisleri de özverili davrandıkları için, yani gelenleri hemen monte edip zaman kaybı yaratmadıkları için ilimize olan sevkiyat daha hızlı geliyor diğer illere oranla.
Hı hı. Hı hı. Aman ne güzel. Aman iyi haber.
Çünkü bakıyorlar yani her gün istiyoruz. Şurası bitti, buraya da istiyoruz. Bura bitti, şuraya istiyoruz. Bura bitti, şuraya istiyoruz. Beklemeyip yerine ulaşınca tedarik zinciri de hızlı bir şekilde çalışıyor.
<clears throat> Bugün çok sıcaktı özellikle. Ben arabada kırk iki buçuk dereceyi gördüm. Zannediyorum saat üç buçuk falan gibi.
Mevsim normali ama Rıfat Bey ya.
Tabii tabii. Bizim kayısı sıcaklığı diye adlandırdığımız ben kırkları, kırk ikileri, kırk beşleri gördüğüm olmuştu.
Evet, evet.
Daren'de de kırk beş dereceyi görmüştüm bundan beş altı sene önce. Ee, sevgili müdürümle ilgili, AFAD müdürümüzle ilgili çok önemli sorular geliyor. Ee, <clears throat> klimalarla ilgili herhalde tatmin olduk mu? Geldikçe perdepey ama herhalde zannediyorum bir, bir ay içerisinde neredeyse kalmayacak gibi görünüyor. Bir küçük aramız var değil mi Abdül, Abdülkadir? Bir küçük aramız var herhalde. Reklam arasını atlatalım ki sorular da geliyor. Bizim vereceğimiz rakamlar, Sayın Müdürüme soracağım konular var. Bir şey konusunda problem var herhalde. Ona bir girelim birkaç cümleyle Sayın Müdürüm. Bir bilgi eksikliği mi diyelim, kirliliği mi diyelim? Yani hangi mevzu kimden sorumlu meselesinde enteresan bir bakış açısı var. Orta hasarlı evlerle ilgili size soru geliyor. Ee, efendime söyleyeyim. Ha şey geliyor. Kira yardımı konusu geliyor. Çok var soru. Birer cümleyle gideceğim bunların hepsini. Vatandaşlarımız da çok soru soruyorlar.
Nasıl uygun görürsünüz?
Çok teşekkür ederim. Estağfurullah. Hemen bir küçük ara geliyoruz değerli izleyenlerimiz.